Üniversite Kimyası YouTube kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Organik kimya ile devam ediyorum ve bugün sizlere aldehit ve ketonlardan bahsedeceğim. Şimdi aldehitlerin genel formülünü yazalım. Aldehitlerde bir karbonil grubu vardır. Bir tarafı bir R grubu yani karbona bağlı, diğer tarafı kesinlikle hidrojene bağlıdır. Ve aldehitlerde karbonil grubu uçta olur. Formaldehit hariç, formaldehitin yapısı da hemen şu şekildedir. Formaldehitte karbonil grubunun iki tarafı da hidrojendir. Bu formaldehit. Genel formülü bu dedik aldehitlerin. Peki ketonlar nasıldır? Ketonların genel formülünde de karbonil grubuna bağlı iki tane R grubu vardır. Bunlar aynı da olabilir, farklı da olabilir. Şimdi bunların adlandırılmalarına bakalım. Aldehitleri adlandırırken alkan isminin sonuna al ekini getiririz. Aldehitlerde C çift bağ O yani karbonil grubu uçta olacağı için bunu numaralandırmaya gerek yoktur. Fakat halkada başka sübstitüent varsa o zaman bir numarayı buna verip numaralandırırız ki diğer sübstitüentin yerini söyleyebilelim. Şimdi hemen bakalım örneklerimize. Evet, bunun ismi nedir? Metanaldır. Peki diğer örneklerimize devam edelim. C H üç, C çift bağ O, hidrojen. Bunun ismi nedir? İki karbonlu olduğu için etanal. Yaygın adını söyleyecek olursak aset, aldehit bunun yaygın adıdır. Peki diğer örneğimiz C H üç, C H iki, C çift bağ O ve hidrojen. bir, iki, üç karbonu var. Propan al bunun ismi. Yaygın adı da propiyon aldehittir. Diğer örneğimiz klor, C H iki, C H iki, C H iki, C H iki, C çift bağ O ve hidrojen. bir, iki, üç, dört, beş tane karbon var. Zincirde bir sübstitüent var. O zaman bir numarayı buraya verdim. bir, iki, üç, dört. Bu da beş numara. O zaman beş numarada ne bulunmakta? Klor. Bu durumda ismi beş kloropentanaldır. Diğer bir örneğimiz C altı H beş, C H iki, C çift bağ O ve hidrojen. Şimdi bunu adlandırırken ne yapıyorum? Bu hangi gruptur? Fenil grubudur. O zaman buna fenil etanal diyebilirim. Ya da yaygın adı da bunun fenil asetaldehittir.
Şimdi C çift bağ O hidrojen. Bu grup bir halka sistemine bağlı olduğunda aldehitler karbaldehit, karbaldehit son eki ilave edilerek adlandırılır. Hemen örneklerimize bakalım. Evet, benzen halkası C çift bağ O ve hidrojen. Evet, bu grup nereye bağlanmış? Benzene. O zaman bunun ismi benzen karbaldehit. Yaygın adı da benzaldehittir. Genellikle bu bileşik için benzaldehit en çok kullanılır. Peki şuna bakalım. Bu halkaya çift bağ O ve hidrojen bağlı. Şimdi yine bu neye bağlandı? Bir halka sistemine bağlandı. Bu halka nedir? Siklohekzan. Yine ne diyeceğim? Karbaldehit diyeceğim. Diğer bir örneğimizde şöyle. Evet, bunun bir naftalin yapısı olduğunu biliyoruz. Buna bir C çift bağ O hidrojen bağlanmış. Bu da nedir? iki naftalin karbaldehittir. Şimdi gelelim alifatik ketonların adlandırılmasına. Bunlarda da alkanın sonuna hangi ek gelecek? on eki gelecek. Şimdi ve zinciri karbonil grubuna en düşük numara gelecek şekilde numaralandırıyoruz. Bu sayı bize neyi belirtecek? Ketonun yerini belirtecek. Yani C çift bağ O'nun yerini belirtecek. Şöyle C H üç, C H iki, C H, şurada çift bağ O ve C H üç. Bunu adlandıracak olursak, şimdi bir, iki, üç, dört karbonu var. Bu karbonil grubu şurada da olsaydı iki karbona denk gelecekti. Bu taraftan da gidersem ikinci karbona denk geliyor. Yani zaten bunun yeri kesinlikle ikinci karbonda olacağı için bunun ismi bütanondur. Yani yerini belirtmeme gerek yok. Zaten belli. Diğer adı da şu şekilde. Bu karbonil grubunun iki tarafında kalan kısımları bir metil var, bir de etil var. Söyleyip sonuna keton diyoruz ve alfabetik olarak söylüyoruz bunu. Etil, sonra metil ve de keton da bunun nedir? Yaygın adlandırılmasıdır. Diğer örneğimiz C H üç, C çift bağ O, C H iki, C H iki ve C H üç. Şimdi buna baktığımda C çift bağ O'nun yerini belirteceğim ve küçük numara denk gelecek şekilde bunu numaralandırdım. O zaman bu nedir? iki pentanondur.
Yaygın adını söyleyelim. C çift bağ O'nun şuradaki hidrojen olmayacak. Evet, böylece karbon dört bağ yapıyor zaten. C çift bağ O'nun bu tarafında metil, bu tarafında ne var? Propil var. O zaman alfabetik olarak metil, propil, ketondur bu bileşiğin adı. Diğer bir örneğimize bakalım. C H üç, C çift bağ O, C H iki, C H, çift bağ C H iki. Bu nedir? Bir allil grubudur. Şimdi bunu adlandıracağım. C çift bağ O'ya küçük numara denk geleceği için bir, iki, üç, dört ve beştir numaralandırma. O zaman dört penten çift bağ O nerede? iki D iki on şeklinde bu bileşiği adlandırırım. Yaygın adlandırmasını yapacak da olursam metil bu tarafta neydi? Allil. O zaman ne diyeceğim ben buna? Allil, metil ve de keton diyerek adlandırırım. Şimdi bazı ketonların yaygın adları vardır. Bunları görelim. C H üç, C çift bağ O, C H üç. Bunun hemen ne olduğunu biliyoruz. Bu aseton yaygın adına sahiptir. Diğer isimlerini söyleyecek olursak propanon veya ne diyebilirim ben bunun ismine? Dimetil keton. Peki şuna bakalım. Benzen halkası C çift bağ O ve C H üç. Şimdi bunun yaygın adı da arkadaşlar asetofenondur. Asetofenon yaygın adı. Diğer isimlerini söyleyecek olursam bir fenil, şurası değil mi? Etanon. Etanon, iki karbonu var. Bir fenil etanon veya diğer ismi de metil fenil keton. Evet, metil fenil İngilizce'de P ile başladığı için sonra yazmış olduğum baş harfini ama Türkçe'de fenil metil keton olur. Evet, bu şekilde yazarız. Diğer bir yaygın adı olan bileşik de şöyle yapısı. Evet, benzen halkası C çift bağ O ve yine benzen halkası. Şimdi bunun yaygın adı da arkadaşlar nedir? Benzofenondur. Benzofenon. Şimdi bunun da diğer isimlerini söyleyelim. Difenil, difenil, metanon diyebilirim. Veya difenil ne diyeceğim? Keton olarak adlandıracağım bu bileşiği. Şimdi C çift bağ O H bu aldehit grubuydu. Bunu ön ek olarak adlandırmam gerektiğinde buna metanoil veya ne diyorum? Formil diyorum.
Ya da C H üç C çift bağ O hidrojen şeklindeyse bu. Bu da etanoil veya nedir? Asetil olarak adlandırılır. Ve çoğu zaman da bu asetil grubunu A C yazarak kısaltılmış haliyle görürüz. Şimdi R, C çift bağ O çizgi dediğimizde bu grupları ben sübstitüent olarak adlandıracaksam alkanoil ismini kullanmış oluyorum. Metanoil, etanoil dedim. Veya buna ne denir arkadaşlar? Açil grubu denir. R, C çift bağ O çizgi bu sübstitüent olduğunda açil olarak adlandırılır. Şimdi hemen bir örnek bakalım şu şekilde. Evet. C çift bağ O hidrojen. Buraya da C O O H bağlanmış. Şimdi ana yapımız bir benzoik asit. Benzoik asitte burası ana yapıysa bir burasıysa iki burası. O zaman iki numarada ne var? iki metanoil diyorum buna, metanoil. Sonra da kalan kısmı söylüyorum. Benzoik asit. Ya da şöyle diyebilirdim. Bu ikisi birbirine orto olduğu için orto formil de diyebiliyordum şu gruba. Orto formil yine ne diyeceğim? Benzoik asit olarak adlandıracağım. Diğer bir örneğimizde şöyle C H üç C çift bağ O benzen halkası S O üç H dediğimde bu da nedir? Benzen sülfonik asit ana yapısında bir, iki, üç, dört numaralı karbonda ne bağlanmış? Buna ne diyorduk? Etanoil diyorduk. O zaman dört etanoil benzen sülfonik asit. Bunun ismi. Diğer bir deyişle de para pozisyonda olduğu için para neydi bu grubun diğer adı? Asetildi. Para asetil ve benzen sülfonik asit de diyebilirdim. Evet arkadaşlar, bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.